Şimdi şöyle yapacağız. Seni okuldan çıkarmak da kolay olmayacak. Önce bazı evraklar doldurman gerekecek okuldan kaydını kendin aldırdığına dair. Bir şekilde bu lekeyi temizleyeceğiz artık, ne yapalım. Yani bir gün girmiş, ertesi gün çıkmış gibi bir şey olacaksın. Hayalet gibi.
Tamam.
Ne yani? Hiçbir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeyim ki? Sen zaten kararını vermişsin. Ne güzel söyledin. Hayalet gibi. Evde hayalet. Okulda hayalet. Hiçbir yere, hiç kimseye ait değil. <sighs> Ne yapıyorum ki ya ben burada? Bak. Siz ne güzel aile olmuşsunuz. Şimdi beni koy o fotoğrafın içine. Ben orada da hayalet olurum.
Eren'cim bir dakika kapıda bekler misin?
Kusura bakmayın hocam, benim işim biraz acil.
Ne yapalım? Sokaktan geldik. Sokağa geri döneriz. Eyvallah.
Hah. Madem ki Batu arkadaşımız da burada. İpek Hanım. Bir saniye. Batu bu okulun öğrencisi değil. Olamaz. Kayıt listesinde herkesin sınav sonucu var. Bir tek onun yok. Çünkü sınava falan girmedi. Batu bu okulda illegal bir şekilde okuyor. Bunun sorumlusu kim bilmiyorum ama ortada çok büyük bir suç var. Ve her kimse cezasını çekmeli.
Tamam tamam. Ağır ol bakalım, burada senden büyükler var.
Tamam, artık bu iş daha fazla uzamasın. Ben...
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Batu bu okulun resmi öğrencisi. Kaydını da bizzat ben yaptım. Teknik bir aksaklıktan dolayı sınav sonuçları bilgisayara işlenememişti. Onu da bugün işledik. Ama sen dün gizlice bu odaya girdin. İznin olmadan kayıtları inceledin. Aferin. Şimdi kim suçlu? Hı? Kim cezalı?
İpek Hanım, Vural Hocam özür dilerim.
Sen de çık Batu.
Eren. Artık herkes kendi dalgasına baksın mı?
En ufak yanlışına tependiyim oğlum. Dikkatli ol.
Senden korkacağımı mı zannediyorsun?
Sana küçük bir tavsiye. Beni sakın küçümseme.
Başkan estağfurullah, küçümsemem. Yani kaybetmekte üstüne yok her konuda.
Bu laflarını hatırlatırım.
Gerek yok, ben unutmam.
Görüşeceğiz.
Görüşelim. Sert çocuk. Sert, başkan çok sert.